Ne gece? Gece. Osman. <laughs> gece ne yaptın gece? Kayınveleri konuşuyor Osman Efendim? Gece ne yaptın Sabaha kadar ne konuştunuz ikiniz? Ali üç? Osman amca Bak şuraya bakarak konuşacaksın ses oradan geliyor ama Şu karşı kameradan konuşacaksın ha Neden gece konuştunuz Boşanalım boşanmayalım Davası yaptınız neden Bunlar aramızda ne var onu açıkla bana ya ben, ben dedim ki ben ben istemiyorsan dedim ben daha ne tutacağım ya? Ben ne tutacağım ben sana söylüyorum ya. Ben istemiyen karı ben ne tutacağım ya? Ama ben e, de, ben de dedim ki ben istemiyorsan dedim boşanalım dedim. abi dedim kuzen dedim böyle bir bok yiyorsan dedim ya, yayınlaysan. Of ya. Tamam ya sen niye böyle dedim yani bana anladım, ya? bir dakika bir hatta alsanız arkadaşlar Reji Ne demişim? Bir dakika bir izin ver. Arkadaşlar ne dedi? Ben duymadım. Niye böyle yani, bakıyorsun? Bir dakika abi dur gözünü seveyim baba ne olursun Öyle ya. Yani. Size sormuyorum aşağıya soruyorum. Duymadım duysan çünkü alırım. Sevgili Rezdeki yapımcım söyler misiniz ne dedi adam? Sevgili izleyenler ben de duymadım ama anladığım kadarıyla kötü bir şey söylemiş. Özür diliyorum sizlerden. Uyardınız mı? Bağlı. Osman. Efendim Yasin abi. Güzel kardeşim canlı yayındayız. E, tamam anladım. Tamam Yasin abi. Yani ağzını bozmanın kötü kelime çıkmasının anlamı yok. Sen tamam. cuma gün hadise oluyor da neden cumartesi günü akşam 9'da bana çağırıyorsun bir günü 48 saat sonra? bak. <laughs>